on beşinci yüzyıl, insanlık tarihinin en çalkantılı ve dönüştürücü dönemlerinden biriydi. Avrupa'nın ve Asya'nın sınırlarında eski düzenin temelleri sarsılıyor, yeni güçler yükseliyordu. Krallıklar ve imparatorluklar topraklarını ve etkilerini genişletmek için birbirleriyle yarışırken, sıradan insanlar için hayat sürekli bir belirsizlik ve korku içinde geçiyordu. Bu çağda savaş sadece bir zorunluluk değil, aynı zamanda kaderin bir parçasıydı. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet'in önderliğindeki Osmanlı İmparatorluğu yeni bir çağ başlattı. Şehir, yüzyıllar boyunca Doğu ve Batı'nın kesişim noktası olmuştu. Şimdi ise Osmanlı'nın başkenti olarak imparatorluğun gücünü ve ihtişamını simgeliyordu. Mehmet'in orduları, disiplinleri ve teknolojileriyle tüm Avrupa'da korku ve hayranlık uyandırıyordu. Fatih Sultan Mehmet, yalnızca bir fatih değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Genç yaşına rağmen derin bir bilgiye, askeri dehaya ve sarsılmaz bir iradeye sahipti. Onun hayalleri, Osmanlı topraklarını Adriyatik'ten Karadeniz'e, Balkanlardan Anadolu'ya kadar uzatmakla kalmıyor, aynı zamanda kültürler arası bir sentez yaratmayı da amaçlıyordu. Mehmet, alimlerle çevriliydi. Sanat, bilim ve mimaride ilerlemeyi teşvik ediyordu. Ancak onun en büyük arzusu, Osmanlı'nın gücünü tüm dünyaya kabul ettirmekti. Fakat Osmanlı'nın yükselişi her yerde kolayca kabul görmedi. Eflak'ın karanlık ve vahşi topraklarında, ormanlarla çevrili kalelerde başka bir lider kendi kaderini yazıyordu. Bu topraklar yüzyıllardır istilalara ve iç savaşlara sahne olmuştu. Burada Kazıklı Voyvoda olarak bilinen üçüncü Vlad, yani Drakula, kendi halkını ve ülkesini korumak için acımasız yöntemlere başvuruyordu. Vlad, zalimliğiyle ve korku salan yönetimiyle ün kazanmıştı. Düşmanlarını kazıklara oturtarak cezalandırıyor. Bu dehşet verici yöntemle hem Osmanlı'ya hem de kendi halkına gözdağı veriyordu. Onun için hayatta kalmak sadece güçle değil, aynı zamanda psikolojik üstünlükle mümkündü. Vlad'ın adı, zamanla bir efsaneye, hatta bir kabusa dönüştü. Artık sahne, iki büyük liderin karşı karşıya geleceği efsanevi bir çatışma için hazırlanıyordu. Bu, yalnızca orduların değil, aynı zamanda bir zamanlar dost olan, şimdi ise kaderin iki zıt ucunda duran iki adamın savaşıydı. Her biri kendi halkının umudu ve korkusu haline gelmişti. İmparatorluk kurucusu Mehmet ve intikamcı savunmacı Vlad, tarihin akışını değiştirecek bir mücadeleye giriştiler. Onların savaşı, efsane ile kabus arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyor, gerçek ile mit arasında yeni bir hikaye yazıyordu. Her ikisi de kendi yöntemleriyle ölümsüzleşecekti.
Bu çatışma, sadece kılıçların ve topların gücüyle değil, aynı zamanda korkunun ve psikolojik savaşın etkisiyle şekillenecekti. Her iki taraf da, düşmanını alt etmek için her türlü taktiği kullanmaya hazırdı. Savaş alanları, kan, barut ve dehşetle dolup taşacaktı. Bu, yalnızca topraklar için değil, aynı zamanda hayatta kalma, miras ve bir ulusun ruhu için verilen bir savaştı. Askerler, liderlerinin gölgesinde tarihin akışını değiştirecek bir mücadeleye atılıyorlardı. Her biri, kendi inançları ve korkularıyla yüzleşmek zorundaydı. Savaşın dehşeti, sadece askerleri değil, masum köylüleri, kadınları ve çocukları da etkiliyordu. Köyler yakılıyor, insanlar evlerinden kaçmak zorunda kalıyordu. Bu iki dev çarpıştığında ortaya çıkan korku ve yıkım, yüzyıllar boyunca hafızalardan silinmeyecekti. İşte bu, Sultan Mehmet ve Kazıklı Voyvoda Vlad'ın, yani iki efsanenin, tarihin akışını değiştiren karşılaşmasının hikayesidir. Onların mücadelesi, yalnızca bir savaş değil, bir çağın ruhunu şekillendiren bir destandı. Vlad ve kardeşi Radu, Osmanlı sarayına rehin olarak gönderildi ve Mehmet'le birlikte büyüdüler. Vlad imparatorluğun yollarını öğrendi ama esarette geçirdiği her yıl kalbini daha da katılaştırdı.
Krallıksız bir prens, evden gelen her mektupla öfkesi artan bir rehineydim.
Ailesi yok edildiğinde Vlad'ın nefreti daha da derinleşti. Osmanlılar onu kuklaları yaptıklarını sandılar. Oysa en tehlikeli düşmanlarını yaratmışlardı. Vlad, Eflak tahtını ele geçirdi ve düşmanlarını ezmek için bir terör saltanatı başlattı.
Boyarları bir ziyafete davet ettim. Sonra onu bir katliama çevirdim. İhanet kana kanla karşılık bulacaktı.
Hainleri, suçluları ve işgalcileri kazığa geçirdi, korkuyla düzen sağladı.
Bu topraklara barışı ancak terör getirebilirdi.
Acımasız adaleti komşularını şaşırttı ve Osmanlıları dehşete düşürdü. Bir zamanlar rehine olan çocuk, şimdi kabusların kralıydı. Sultan, Vlad'ın bir piyon olmadığını çok geç fark etti. Vlad, isyan etmeye hazır olana kadar Osmanlılara haraç ödedi. Mehmet'in elçileri, haraç ve yeniçeri için erkek çocukları istediğinde, Vlad hesaplı bir zulümle karşılık verdi.
Sarıklarını kafalarına çiviledim. Sultan cevabımı görsün.
Sakat bırakılmış elçiler İstanbul'a döndü, canlı bir savaş ilanı olarak. Mehmet öfkelenmişti. Diplomasi bitmişti.
Ordularımı toplayacağım. Eflak ezilecek.
Mehmet büyük bir orduyla yürüdü, hızlı bir zafer bekliyordu. Ordusunun gücüne ve disiplinine güveniyordu. Osmanlı sancakları rüzgarda dalgalanıyor, askerler zafer şarkıları söylüyordu. Ancak ilerledikçe karşılaştıkları manzara beklentilerinin çok ötesindeydi. Vlad açık savaşı reddetti. Eflak'ı bir çorak araziye çevirdi. Tarlalar yakılmış, köyler terk edilmişti. Her adımda Osmanlılar yiyecek ve su bulmakta zorlanıyordu. Toprak onları açlık ve susuzlukla cezalandırıyordu.
Toprak bizimle savaştı. Yanmış tarlalar, zehirli kuyular, boş köyler. Her köşe başında bir tuzak, her gölgede bir tehdit vardı. Geceleri ateşlerimiz bile korkuyla yanıyordu.
Gerilla saldırıları ve pusu Osmanlıları tüketti. Ormanların derinliklerinde görünmeyen düşmanlar aniden saldırıyor, sonra gölgeler arasında kayboluyordu. Her saldırı askerlerin moralini biraz daha kırıyordu.
Gölgelere ve korkuya adamlar kaybettik. Ormanlar düşmanımız oldu. Kimi zaman bir arkadaşımız sessizce kayboldu, kimi zaman bir çığlıkla irkildik. Korku her adımda yanımızdaydı.
Kazığa geçirilmiş cesetler yolları doldurdu, moralleri bozdu. Bu korkunç manzara Osmanlı askerlerinin kalbine dehşet saldı. Her yeni gün daha fazla korku ve umutsuzluk getiriyordu. Sultanın ordusu sadece askerlerle değil, terörle silahlanmış bir toprakla karşı karşıyaydı. Her taşın altında bir tehdit, her ağacın ardında bir düşman vardı.
Her ileri adım cehenneme atılan daha derin bir adımdı. Yorgunluk, açlık ve korku iç içe geçti. Geri dönmek imkansızdı. İlerlemek ise her geçen gün daha da zorlaşıyordu.
Yürüyüş bir kabusa dönüştü, düşman görünmez ve acımasızdı. Her sabah, daha az askerle yola devam ediliyordu. Ormanlar, sis ve gölgeler arasında, Osmanlı ordusu yavaşça tükeniyordu. Mehmet bir ordudan fazlasıyla savaştığını fark etti, korkunun kendisiyle savaşıyordu. Bu topraklarda en büyük düşman sadece Vlad değil, karanlığın ve umutsuzluğun kendisiydi. Targovişte yakınlarında Osmanlılar, Vlad'ın korkunç şaheserini buldular. yirmi bin kazığa geçirilmiş kurbanın ormanını.
Savaşta tecrübeli askerler bile irkildi. Koku, sessizlik, kargalar, burası yeryüzündeki cehennemdi.
Böyle bir şeyi nasıl bir adam yapabilir? Ben bile sarsıldım.
Ordunun morali çöktü. Vlad'ın mesajı açıktı, işgalcilere merhamet yok.
Topraklarımı tehdit edenleri neyin beklediğini görsünler.
Sultan durakladı, stratejisini yeniden gözden geçirmek zorunda kaldı. Savaş, irade ve akıl sağlığı testi haline gelmişti. Başkent ileride beliriyor, sadece daha fazla dehşet vaat ediyordu.
Vlad, Sultanı öldürmek için gece baskınına her şeyini yatırdı.
Mehmet'i devirirsem ordusu dağılır.
Osmanlı kılığına giren Vlad ve adamları kampa sızdı, kaos ve yangın çıkardı.
Panik patladı. Karanlıkta dost dostla savaştı.
Ama Sultan başka bir yerdeydi. Saldırı sadece vezirlerinin çadırlarına isabet etti.
Yerinizde durun, kampı savunun.
Baskın başarısız oldu ama Osmanlıları sarsılmış ve kanlar içinde bıraktı. Vlad geri çekildi, son umudu kayboluyordu. Başarısız baskın, Vlad'ın kaderini mühürledi. Osmanlı ordusunun karşısında çaresiz kalan Vlad, bir zamanlar kendisine sadık olan boyarların desteğini de kaybetti. Mehmet, zaferinin ardından Radu'yu Eflak'ın yeni prensi olarak atadı. Vlad'ın yalnızlığı sarayda yankılandı. Eski dostları ve müttefikleri hayatta kalmak için onu terk etti. Güç dengesi tamamen değişmişti ve Vlad bir anda düşmanlarının insafına kalmıştı.
Yaptığım onca şeye rağmen benden ne kadar kolay yüz çeviriyorlar. Bir zamanlar bana bağlı olanlar şimdi adımı bile anmak istemiyor. Karanlıkta yalnız kaldım. Zincirlerimden daha ağır olan ihanetti.
Sayıca az, ihanete uğramış ve umutsuz Vlad, son bir umutla Macaristan'a kaçtı. Ancak orada da güvenlik bulamadı, Macar kralı tarafından hapsedildi. Yıllar boyunca zindanlarda kaldı, özgürlüğü ve gücü elinden alınmıştı. Bir zamanlar korkulan bir hükümdar, şimdi zincirli bir esirdi.
Bırakın hikayelerini yazsınlar. Korku da bir silahtır. Adım karanlıkta fısıldanan bir efsaneye dönüşecek. Onlar unuttuğunu sansa da ben gölgelerde yaşamaya devam edeceğim.
Yıllar sonra, Vlad kısa bir süre için tahtını geri almayı başardı. Ancak bu zafer uzun sürmedi. Yeni bir savaşta hayatını kaybetti. Onun ölümü, Eflak'ta bir dönemin sonunu getirdi. Vlad'ın başı Osmanlılara bir zafer işareti olarak İstanbul'a gönderildi. Mehmet için bu, rakibine karşı kazandığı son ve kesin bir zaferdi. Vlad'ın korkunç ünü ise, başı kesilmiş olsa da sona ermedi. Eflak, Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolüne geçti. Vlad'ın kanlı ve korku dolu saltanatı sona erdi. Ancak ardında bıraktığı izler, halkın hafızasında silinmez şekilde kaldı. Fakat Vlad'ın ölümüyle bitmedi her şey. Onun acımasızlığı ve karanlık şöhreti, Drakula efsanesinin doğmasına yol açtı. Artık tarih ve efsane birbirine karışıyor. Drakula'nın gölgesi yüzyıllar boyunca karanlıkta yaşamaya devam ediyor. Mehmet, muzaffer ama Eflak'ın dehşetleriyle yaralanmış olarak İstanbul'a döndü.
Gölgesinde hüküm süren herkes hatırlasın, isyan ezilecektir.
Sefer maliyetliydi. Osmanlı gücü gerilla savaşı ve terörle sınanmıştı. Vlad bir sembol haline geldi. Kimine göre bir canavar, kimine göre bir kahraman. Efsanesi büyüdü, vampir mitine dönüştü.
Sultan savaşı kazandı ama Kazıklı Voyvoda'nın gölgesi tarihi rahatsız edecekti. Çatışmaları karanlık bir bölüm olarak kalır. Hırsın, zulmün ve korkunun gücünün bir savaşı.